Mutantı seni sapık. Toprak Koç'un gerçek hikayesi. Toprak Koç, ben ismini bir yerden hatırlıyorum ama tam kim olduğunu hatırlamıyorum.
Mayıs iki bin yirmi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde paylaştığım topluluk gönderisinden sonra bu videoyu yapmamam
Ha, A P Android Oyun Club. Okey, tamam.
konusunda tehdit mesajları almaya başladım. Tanımadığım kişiler dava edilip hapse girebileceğimi söyledi. Bazıları ise hacklenebileceğimi, kanalın kapanacağını, telif yiyeceğimi, yaptığımın suç olduğundan bahsettiler. Benim yapmak istediğimse bunların hiçbirisi değil. Ben çocukluğumda iki bin on dört senelerinde üç yüz liralık tabletimle bedava oyun indirmemi sağlayan kahramanın hikayesini araştıracaktım. Araştırmamı yaptığım sırada tesadüfen Toprak hocamın koca bir neslin efsane olarak tanıdığı o adamın bazı detayları gözden kaçırdığına denk geldim. Evet, bugün Türk internet tarihinin en gizemli adamının sırlarının çözüleceği o mükemmel hikayeyi anlatıyorum.
Allah Allah. Şu an ne yapıyormuş acaba? Videoda söyler zaten.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben CharmQuell. CharmQuell.
CharmQuell.
otuz Eylül iki bin on tarihinde Android telefonlar için olan marketlerde ücretli uygulama paneli geliştirildi. Bu noktada insanlar para ödeyip Play Store üzerinden uygulama satın alabilir hale geldiler. Ancak bazı kesimler bu mobil
Bu şey gibi, iPhone'un jailbreak gibi bir şey mi oluyor? Yanlış biliyorsam düzeltin. Android ben kullanmadığım için bilmiyorum. Jailbreak gibi bir şey değil mi?
uygulamalara para ödemek istemiyordu. Bu noktada insanların yardımına crackli uygulama paylaşan forumlar yetişti.
Jolie hoş geldin.
Başta internette yalnızca İngilizce forumlar yer alıyordu ve
Elitlikle ne alakası var amına koyayım? Ben Samsung kullanıyordum amına koyayım. Samsung. La ben on sekiz yaşında ilk telefonum oldu la. Yanlış değilse on yedi yaşında mı ne benim şeyim vardı. Samsung vardı ilk. on on yedi yaşında mı ne? Samsung'dan sonra BlackBerry'e geçtim. BlackBerry'den sonra da iPhone'a geçtim. Neyin eliti amına koyayım? Her şeyde elit spamlıyorsunuz siz ya.
ve
Hayır, Samsung Android değildi ya. Ne Android? O zaman Android bile yoktu benim aldığım zaman ya. O telefonda. Bayağı şey, bu S ikinin yapıldığı Samsung var ya oğlum. E iki yüz ellinin bir üst versiyonu. Şu. Bunun bir üst versiyonu ya. Öyle bir konuşuyorsunuz ki siz de. Kadircan'da bu vardı. Ben dedi Samsung U dokuz yüz mü neydi la? Yani şuna benzer bir şey vardı bende de ya.
And adapt function.
Bu değil de dokunmatik değildi de buna benzer bir şeydi.
Kadircan'da da bu vardı.
Want
Buna ses ekini bir çakıyorduk.
you for the weekend. Don't want you for a night.
Ya ya hadi videoya odaklanalım.
Yabancı forumların çoğunda indirdiğiniz A P K dosyalar Trojan gibi zararlı yazılımlar içerebiliyordu. Hiç bilmeyenler için A P K sistemi uygulamaları ücretsiz ve değiştirilmiş şekilde kullanmasını sağlıyordu insanların. Türkiye'de de mobil oyun sektörü kullanıcıların akıllı cihazlara hızla erişmesiyle hızlandı. Türk forumlarındaki çakal adminlerse bunu bir fırsata çevirmek istediler. Çoğu Türk forumunda zararlı yazılım A P K'lar türedi. İşte Toprak Hocam da tam bu noktada ortaya çıktı. iki bin on iki yılında Toprak Koç Galaxy Mini A P K sitesiyle piyasaya girişini yaptı. Başlarda Toprak
Dirty Brother on kişi abone etmiş. Hoş geldin kardeşim, eyvallah.
da oyun A P K'ları paylaşan normal bir forum adminiydi. Ancak insanlara karşı tutumu ve samimi davranışları onu bir tık üste taşımıştı.
Eyvallah, hoş geldin.
İnsanlar bu samimiyetten dolayı Toprak virüslü A P K paylaşmaz diyordu ve Türk geliştiricilere destek olmak için onların oyunlarının A P K'larını
Mount and Blade Warband diyor la.
çıkartmıyordu. İşte bu ve bunlar gibi birçok neden Toprak Koç'un bu sektörde ün kazanmasını sağladı ve A P K konusunda herkesin favorisi haline aldı.
Yuvarlanan Pepe'ye hoş geldin.
Bu ünse insanlarda kim lan bu Toprak Koç sorusunun oluşmasına neden oldu. Forumlarda insanlar sen kimsin diye sorduğunda beni boş verin gibi cevaplar verip anonimliğini korumaya çalıştı.
Beni boş verin hocam. Night Osman.
Ancak bu daha da merak uyandırdı. iki bin on iki senesinden iki bin yirmi ikiye kadar on on iki yıl boyunca anonim olarak takılmaya devam etti hocamız. Bense Toprak hocamın kim olduğunu gerçekten uzun zamandır merak ediyordum. Hile sektörüne yaptığım videolardan sonra bazı hile yazılımıyla uğraşan arkadaşlar Toprak Koç'un gerçek birisi olmadığını, hatta fotoğrafın bile fake olduğundan bahsetmişlerdi bana.
Allah Allah.
Bu adamın Türkiye'de yaşamadığını, yurt dışından Türkiye'ye içerik ürettiğini anlatmışlardı. Bu sözleri duyduktan sonra bu kişiyi gerçekten araştırmam gerektiğini düşündüm. Ortaokulda eve gittiğimde bedava
Saat dokuzda bana hatırlatır mısınız? İçecek almam lazım.
Minecraft oynamamı sağlayan bu adamı bulmam gerekiyordu. Pekala, Türk internet tarihinin en büyük gizemini çözmenin vakti geldi diye düşünüyorum. Öncelikle Toprak Koç ile alakalı forumları tarattım ve girmeye başladım. Gezinirken şöyle bir kullanıcıya denk geldim. Toprak Koç'un Türkiye'de Akdeniz'de yaşadığından söz ediyordu. Sonrasında araştırmaya devam ettiğimde Toprak Koç'un iki büyük forumu yönettiğini öğrendim. İlk olan Galaxy Mini A P K sayfasının U R L adresine denk geldim. Adrese girdikten sonra yaptığım ilk iş geçmişe gidip açık aramaktı. iki bin on iki yıllarına geldiğimde bir blog postunun Google koordinat bilgileriyle birlikte açık şekilde paylaşıldığını buldum.
Aa.
Bu blog postunun altında yazan eğer doğruysa Toprak Koç ilk postunu iki bin on iki senesinde Mersin'den paylaşmıştı. Sonrasında Toprak Koç'un isminin geçtiği forumları araştırırken Blogger isminde kişilerin tüm bloglarının listelendiği bir siteye girdim. Oraya Toprak Koç yazdığımdaysa bum, şu ana kadar açtığı tüm blog sayfalarını görüyorsunuz önümde. Siteye katıldığı isimse iki bin dokuz senesinden bu yana Toprak Koç olarak geçiyor.
Bir iz yakalamak için hepsini tek tek aramaya başladım. Şuna tıkladığımda sayfa silinmiş. Buna tıklayalım. Ee, bu da silinmiş. Sonrasında şuna tıkladığımda ise sayfanın açık olduğunu fark ettim.
Aha.
Forumu bayağı bir taradım ama hiçbir detaya denk gelemedim. Ancak en aşağısında şöyle bir yer var. Toprak Koç kendi yaptığı tüm blogların altına kendi imzasını bırakıyor. Hem de kendi ismiyle. Mesela farklı bir linke girdiğimde mesela şuna tıklayayım. Aynı benzerliği burada da görebiliyorsunuz. Ama işte tam bu noktada işler garipleşmeye başlıyor. Buradaki bloğa tıkladığımda elektrikle ilgili bir tartışmaya denk geliyoruz. Ama daha garip bir şey var. Toprak Koç adındaki blog kullanıcısı bir link bırakmış. Elektrikle ilgili problemi olan kişiye Hasan Koç isimli bir YouTube kanalının adresinden elektrikle alakalı videoları iletmiş. Tesadüfe bakın ki az önceki blog listesinde Cyber Hasan adındaki bir bölüme daha denk geliyoruz.
Cyber Hasan.
İşler tam olarak burada açılmaya başlıyor. Cyber Hasan isimli bu forumda aşağıya indiğimde Toprak Koç imzalı olduğunu görüyorum. Bense tam bu noktada Toprak Koç'un gerçek isminin Hasan olduğunu düşünmeye başlıyorum. Hasan Koç isimli bir LinkedIn profili buluyorum ve tesadüfe bakın ki fotoğrafları benzer bir kişiye denk geliyorum. Profil adıysa Hasan Koç otuz üç. Bir yerden tanıdık geldi mi size bu? Toprak Koç'un şu an kullandığı Twitter hesabının I D'si Toprak Koç otuz üç. Yani Toprak Koç'un I D'siyle benzeşiyor bu kişinin I D'si. Hem de
otuz üç Mersin değil mi?
Android üzerinde çalışmalar yapıyor. Ayrıca uygulama cracklemek için gerekli tüm sertifikaları almış birisi. Ve profildeki logoların tasarımları da Toprak Koç'un forumlarına benziyor. Biyomluk profilinde yine aynı kişiye denk geliyorum ve mesaj atıp iş istermiş gibi bir şey danışacağım diyorum. Konuşmaya devam edip telefon numarasına ulaşıyorum ve araşıyoruz. Bu noktada gerçekten Toprak Koç'u bulduğumu zannetmiştim ama kendisiyle konuştuktan sonra konuyla bir alakasının olmadığını söyledi. Bu anda rol yaptığını düşündüm.
Nasıl ya?
Ben bu dediklerinin hiçbirine inanmadım ama işler tam da burada karışmaya başladı. Adamın Toprak Koç olduğuna bir yanım emin olsa da diğer yanım asla emin olamayacaktı. Aradığım bu adamın kim olduğundan asla emin olamayacaktım. O yüzden bu paradokstan çıkmam gerekiyordu. Hemen sonra aklıma değişik bir fikir geldi. Who is History denen bir sistemde tüm sitelerin domain kaynaklarına göz atabiliyoruz.
Tamam, tamam.
Toprak Koç'un ve Cyber Hasan'ın blog adreslerini kontrol ettiğimde tamamının Amerika'nın Arizona eyaletine bağlı
Acaba rahatsız oluyor mu şu an? Toprak Koç bundan rahatsız ol- olur mu arada ya? Bilmiyorum, dur bakalım.
kaynaklardan olduğunu ve hepsinin aynı domain sağlayıcı üzerinden alındığını keşfettim.
Ana GoDaddy'den almış.
Normalde burada alıcı adını da görebilmemiz gerekiyor fakat firma güvenlik nedeniyle tüm adları gizlemiş.
Evet, gizlemiş.
Ümidim iyice tükenmeye başladı bu noktada. Of, pekala, biraz geriye gitme vaktimiz geldi sanırsam. Tüm bloglara yaptığım gibi Cyber Hasan forumunun geçmiş gönderilerine bakmaya başlıyorum. Aşağı kaydırdıkça yeni postlar, yeni içerikler görüyorum. Sıradan Toprak Koç tarzı paylaşımlar çıkıyor önüme. altı yıllık veri inceliyorum ve bir ipucu bulmam gerekli diye düşünüyorum. Gerçekten hiçbir şey çıkmadı buraya kadar önüme.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aşağı kaydırmaya devam ederken oha, gerçekten oha. Nasıl ya? Bu Toprak Koç değil mi? İyi de bu kişi fazla yaşlı. Ayrıca Toprak hocamın tahmini yaşıyla da uyuşmuyor.
Babasıdır belki.
Ayrıca bu forum elektrikle ilgili. Toprak hocamın burayla ne alakası var? Biraz daha gezindiğimde iletişim bölümüne denk geliyorum. İletişim kısmında bir mail adresi yazıyor. toprak v x x x at hotmail nokta com. Bu adresi gördüğüm anda kafama dank ediyor. Cyber Hasan aslında Toprak Koç'un bir tanıdığıymış. Hatırlayın, Hasan Koç YouTube kanalı. Hem de elektrikle alakalı. Bu bloğun oluşturulma tarihi ise iki bin on civarlarında. Yani Toprak isminin on bir yıldır kurgulanmış olması gerekiyor. Eğer gerçekten o tarihten bu yana gizliliğe önem veriyorsa. Ben de bunun imkansız olduğunu düşünüyorum.
Bence imkansız aynen.
Bu konuyu kanıtlamak için detay araştırırken Toprak abim bana bunu dün kendi elleriyle teslim etti. En başta gösterdiğim forum kullanıcısını hatırlıyor musunuz? Toprak Koç'un Türkiye'nin Akdeniz kıyısında, Mersin'de yaşadığını belirtmişti. Bense iki bin on iki senesinde Toprak Koç'un yaptığı paylaşımdaki açık koordinat postunda Mersin civarında yaşadığını kendim doğruladım. Benim topluluk bölümünde paylaştığım gönderinin ardından onun harekete geçeceğini tahmin etmiştim. O yüzden tüm datayı bir gün önceden toplamaya karar verdim. Şanslıyım ki gerçekten dilediğim gibi oldu. Toprak Hocam bir gün sonra iki bin on iki forum gönderisindeki konumu Paris, Fransa ile değiştirdi. Kısaca
Az siktir.
kendi kendine teorimi ispatlamış oldu. İsminin Toprak Koç olduğunu ve yıllardır insanların gerçek ismini kullanmıyordur yanılgısına düşmesiyle çaktırmadan kendini gizlemesiyle oluşmuştu bu kadar spekülasyon. Toprak Koç bildiğiniz Toprak Koç. Gizli birisi yok. Yılların internet kahramanı bildiğiniz o gördüğünüz kişi. Firmaların oyunlarını size ücretsiz sunan, Cu beytini yiyen, Trendyol para hilesi gelir mi sorusuna ebenin hocam yazan kişi. Bu hikaye ise tam şu noktada Türk internet tarihinin en büyük gizeminin çözüldüğü an. Toprak Koç'un Toprak Koç olduğu an.
Normal toprak koçmuş yani. Ben de bir gizem bekliyordum. Kullandığım tüm kaynaklar internette mevcuttur. Vay be. Acaba şu an ne yapıyor? Ben onu merak ettim mesela. Aleykümselam, aleykümselam. Güzelleşten toprak. Bu adam her kim ise ister Toprak Koç olsun ister o adı altında başka bir hakkım şu anda ve ahirette helaldir. Toprak hocam sen gerçekten has bir adamsın. Allah senden razı olsun. Bir şeyi gizlemenin en iyi yolu onu herkesin gözünün önüne koymaktır. Aa, <laughs> sahnenin videosunu izledik. Hiçbiriniz bu hikayeyi duymadınız. Tüm oyun sektörünü değiştiren adam.
Şöyle bir oyuna denk geldim. Tactical Intervention yazdığımda bir anda karşıma Counter-Strike serisinin son oyunu olarak bilinen Counter-Strike Global Offensive'den sonra çıkmış bir oyun geldi. Hem de yapımcısı Min Guzman Lee. Biliyorsunuz kim olduğunu. Dust ikide A-Site arkasında sticker bulunan kişi. Aynı zamanda koca serinin yaratıcı ikilisinden birisi. İşte hikaye tam da
Nerede lan sticker'ı?